Hepinize merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir Age of Civilizations 2 senaryosuyla da karşınızdayım. 1440 senesinde oynayacağız Nogay Ordası'yla yeni bir dünya kurmak üzere bütün dünyaya savaş ilan edeceğiz. Neden bu seriyi başlatıyorum? Discord'daki moderatörlerimizden olan Nogay'ın isteği doğrultusunda kendi adını taşıyan bir ülke olduğu için Nogay'la oynamamı istedi. Ben de Nogay serisine başlıyorum arkadaşlar. Efsanevi zorluk seviyesine savaş sisini ilk defa klasik olarak ayarladım. Bir de bu şekilde görmek istiyorum oyunu. Al saldırganlığı %85 tuttum ve hızlı bir şekilde yeni seriyi başlıyoruz dostlar. Hayırlı olsun bakalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi amacımız şu bölgeyi, Kafkasya tarafını almak. Çok Anadolu girme taraftarı değilim ama şuraları toparlayabilirim. Daha çok Asya üzerine ilerleyeceğim. Avrupa ile çok çok fazla bir işim yok şimdilik. Tabii ki işler nasıl gelişir o konuda bir şey söyleyemiyorum. Duruma göre de bakacağız bakalım. Malları ve yatırımları düşürdüğümüz zaman da durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Vergilendirmemiz ve yani böyle bir problem var ama olsun. Ben şuralardan asker desteği alayım.
Yani böyle var ama olsun. Ben şu asker desteği alayım.
Hiç Avrupa topraklarına, hiç Avrupa. Oyunun şu özelliğini bakacağım bir kez daha. Vergilendirme ve üretim. 15'e 15'te şu ikisini yapabilirim. Aslında daha çok vergilendirme var. Vergilendirmeyi fulllemek istiyorum. Güzel. Biraz da üretime basalım. Baktığımızda güzel. İş yapar bir seviyedeyiz. Burada da ideal seviyelerde. Şimdi siz şöyle ben bir emekli diyeyim arkadaşlar. İlme var. Şunu defans. Seni de şöyle çekelim. Burada bir şey kalmadı. Fas var. Buhara var. Buhara'ya bir ilişki geliştirme hareketi yapalım. Aynı şekilde Kazan Hanlığı dostlarımızla, yani etrafımıza iyi geçinelim. Amacım ilk etapta şu Maveraün Nehri bir almak. Ondan sonrasında da Horasan derken Timur'a kadar dayanmayı planlıyorum ilk etaplarda. Tabii ki her bölümde, her serimizde olduğu gibi ilk bölümümüz daha çok yatırım üstüne olacak. Birazcık uzun ve sıkıcı bir seri olabilir dostlar. İlk bölüm açısından en azından. Kusura bakmayın, ilk bölümlük sıkı verin dişinize. Şimdi şuradan şöyle araştırmayı fullleyelim. Olabildiğince tur atlayalım. Etrafta ve dünyada olan biten bir şey var mı? Bizans hala hayatta. Osmanlı bence bir şekilde patlatır bizi. Full bin başkenti. Sen şurayı başkenti bir al.
Fazla tur atlayacağız. Oldukça sıkı bir şekilde. Şöyle kendimize bakalım. Boşluk bulmaya çalışıyor şu anda Ümraniye. Ve ilk boşlukta da gol attılar maalesef. 1-0 öne geçiyorlar. Dakika 33.
Söz verebilirim size. Söz verebilirim size.
Bu bölgelerde sıkıntımız olacak. Bu bölgelerde sıkıntımız olacak gibi görünüyor.
Gibi görünüyor. Sıkıntı yaptı
Bize ya. Çok çok fazla problem oldu. Niye böyle oldu bu iş? Olmayaydı iyiydi. Neyse artık olan oldu. Yönetime de yüklenelim. Tur bindirmeye devam. Yok artık. 1453'te alır mıyız acaba dedim ama Bizans çok kötü bastırdı. Anadolu işlerine kadar gitti derken Osmanlı toparladı. Abi maç izler gibi şu anda Bizans'ın Osmanlı'yı ezmesini izliyorum derken Litvanya Dükkalı da girdi işin içine.
Tamam. Şimdi
Gelin gelin. Bizans'la anlaşma yaptı ve çoğu toprağını kaptırdı. Abi olmaz böyle iş ya. Çok kötü oldu bu iş. Çok kötü oldu bu iş. Birazcık daha zorlayacağım ben kendimizi. Timur Maveraünnehir'e girdi ya. Ah be abi. Great Horde. Oh. Oh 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 oh. Hocam biz seninle böyle gelişelim. Ama istihdam edebilir nüfus. Ben şu sınırdan asker basayım. Yapacak başka hiçbir şeyim yok. Great Horde bize her an sorun çıkartabilir gibi geliyor. O nedenle ben kendimi hazıra çekeyim. Ondan sonrası Allah kerim. Ama tur başına gider çok fazla. Niye bu kadar olduk biz? Bu kadar asker alışkın değil miyiz? Timur. Bizim askerleri terfi mi edelim? Abi nasıl hareket puanım yok benim ya? Neyse. Kasa toplandı birazcık. Anadolu çok karıştı. Timur'un buraya gelmesi iyi olmadı. Timur'un buraya kadar geleceğini ben çok düşünmüyordum. Great Horde'la çok sıkıntı yaşayacağım. Kazan Hanlığı bizim tarafımızda güzel. Ama ve beklenen oldu.
Kaan olmadı. Cenk, Kaan olmadı. Kanatlarda biraz hareket puanımız da yok ki arkadaş ya. Bir şey de yapamıyorum şu anda. Şurada 5000 askeri var bunun. Buraya bastığım anda benim işim biter. Kazan Hanlığı'ndan destek isteyeceğim. Mecburum şu anda bunu. Asker bastığımız sayılara bak ya. Teşekkür ederim. Desteği kabul ettin ama benim için çok sorun olacak bu saatten sonra. Kolay kolay toparlanamayacağız biz burada ya. Abi adam kandida mantarı gibi yürüyor şu anda resmen ya. Hareket puanına tüküreyim senin. Askeri de yok. Bak. Şuralarda 100 askeri olmuş olsaydı inan bu kadar zor olmayacaktı bu işler ya. Tabii ki ilerleyemiyoruz. Şu toprakları açayım bari. İnan gıdım gıdım ilerleyen bir toprak olduk resmen ya. Al bitti de paramız da bitiyor şu anda. İşin saçma tarafı. 70. Tamam. Dostlar hepiniz hoş geldiniz ve görünüyor.
Herkese merhaba dostlar.
Gel. Vallahi rezillik ya. 150 askerli toprak alıyorum şu anda. Var mı böyle bir şey? Bak adam çakı verdi vallahi orada ağzımıza ağzımıza. Bu tarafa asker çekmem lazım şu anda.
Bak onlar bu tarafa doğru saldırıyor. Benim bu tarafa almam lazım. Çok az sayıda askeri kaldı. Şu topraklardan asker çıkartalım. Vermeyelim bu toprakları. Hiç toprak alamadan bitti ya iş ya. Ya ulan arkadaş ya adam. Güzel. Biz de bu saatten sonra çirkeflik yapacağız. Bu kadar az askerle. Bak. Vallahi buraları aldım ama şuradaki 3 toprağı da gözüme kalmadı değil. Grid Horde'un onu da şuradan şöyle ayıklayalım. Abi senden şöyle ben bir askeri iyileşim için izin isteyeyim. Sen de bana ver. Yürüyün birlik. Tamam mis. Kılçıksız. Çok dengesiz bir toprak alımı oldu ama en azından oldu derken meğersem hiç toprak alamadığımız ortaya çıktı. 12 tane yıldızımız var. 1, 2. Oy oy. Tamam, bu kadar alan onların için yeterlidir bence. İyi bir başlangıç oldu. En azından toprak almış olduk. Biz 50 var. 52 puanım var. Şuradaki askerlerden de kurtulalım. Hoş geldiniz. Futbol Menajer 2020 Balıkesir bölümü.
2020 Balıkesir Spor kariyerimize, Balıkesir Spor kariyerimize.
İyi, güzel. Araştırmaları biraz daha arttıralım. Tur getirisini yükseltelim. İlk tur için çok hareketliliğimiz olmadı derken Kırım Hanlığı Kazan'a girmiş. Batuhan işçiler. Batuhan.
Kırım Hanlığı'na kaptırdık. Afrika topraklarına geçmek aklıma gelmedi.
Geçmek aklına gelmedi. Yalan yok vallahi, hep onu sürekli, yalan yok vallahi, hep onu sürekli Afrika toprakları üstüne belirledim ben.
Afrika toprakları üstüne belirledim ben. Kazana bak ya, aldığı çoğu toprak Kırım'a verdi geriye. İki tur basalım. Ondan sonrasında ise artık yolumuza bakacağız arkadaşlar. Biraz daha hızlanmamız lazım. Şurayı unutmayalım. %10'a düşmüşüz. Kırım'la da ilişkileri geliştirelim ama Kırım bize çok güven vermiyor. Şimdi yalan değil. Tur başına bir 2300 altınımız var. Giderimiz gelirimiz çok dengesiz gibi. Yönetim ve askeri çok fazla yiyor. Askeriye azaltmamız lazım askeriyi. O zor. Şöyle bakalım. Bizans Osmanlı'yı fena yardı geçti. De buraya Litvanya Dükalığı'nın gelmesi sıkıntı oldu. Polonya'nın içerisinden geçmiş Macaristan. Maşallah Macarlar bayağı iyi. 2 puanımız var. Alt taraf komple gidikti. Yönetime vereceğiz tekrardan. Orduya da vermeye başlayalım. Timur Hanlığı çok yükselmiş. Timur'la da ilişkilerimizi geliştirelim. Timur da güzel bir ortak olabilir. Horasan'ı aldı. Vallahi nereye hedeflediysem adamlar hepsini kapattılar. Nogay ordası olaraktan birazcık zor günler geçiriyoruz. Güzel. Askeriyi de yükseltirsek bizim işimiz olur. Şimdi biz şuraya bir savaş ilan ettik. Oh. Şimdi Nogay'ın şu taraflarına çıkamayacağım. Öyle bir niyetim yok çünkü. Şu üçünü aldığım zaman da benim için yeterli olacak. En azından şuradaki bütünlüğü sağlamış oldum. Geri çekilin abi. Niyetim yok.
Askeri gelişimimizi
Harika. Harika. 2500 altın bizim için oldukça iyi. Ulan bu kadar neresi vardı bizim asimile etmediğimiz?
Kadroyu komple buraya doğru çekmem lazım benim. Çünkü burada dev bir İspanya var. Tabii %80'in altında olan her yer şu anda etkinleştirmek istiyor. Oo, Moskova Kinezliği fena daldı buraya. Aslında bunlar tam savaş halindeyken biz gücümüzü toplayıp dalsaydık çok güzel olabilirmiş. Severim ben böyle arkadan vurmayı. Haydi abi biz de bir savaşalım şunlarla be. Şuraları dağıtmadıkları sürece bir sıkıntı olmaz gibi geliyor bana. Yine belli olmaz bunları da. Vallahi Karadeniz'e kadar inersek tadından yenmez bu el. Vallahi görünüşe göre Karadeniz'e kadar indik. Şu bölgeyi biraz daha sağlam almam gerekiyor. Sıkıntı olacak benim için. Bak işte adam oradan direkt çıktı. Çıkma işte ya. Ümraniye ile oynamak üzere.
Ve
Ümraniye ile oynamak üzere.
Harikasın ya. Kırım'da aldık ama umarım hepsini alabiliriz. Alamıyoruz. Hayır, hayır. Tamam. Tam yetiyor. Şu bölgeyi almam yetti benim için. Karadeniz'e de inmiş oldum. Talepleri gönder diyorum. Ve bu iş bu kadar. Kırım Han'dan çok az bir alan kaldı. Gelişiyor.
Bu üç kişisinden
Bak iyi gelişiyor. Bak. Temiz asker verdi. Temiz. Burası bizim için oldukça yeterli bir bölge derken Kırım Hanlığı Moskova Kinezliğinden topraklarını geri aldı. Bu iş hiç iyi olmadı. Ceneviz'in burada ne işi var ya? Ta buradan buraya mı geldiniz siz Ceneviz? Anadolu'daki sıkıntı devam ediyor. Trabzon İmparatorluğu buradan buraya kadar uzanmış. Bizim aldığımız topraklar da çok iyi. Biraz daha ilerleyelim. 1495 senesine kadar geldik. Nogay ordası olarak oldukça iyi ilerliyoruz. Buraya bir şey yapamayacağız. Baba Buhara bizi niye yine hiçe saydı? Sen de ilerleyelim. Moskova gel bakalım biraz da sen. Tamam. Güzel. Ceneviz'e biz saldırı düzenleyebilirim. Burada kimler kimlere dalmış? Bakalım kaç asker basabilecek. Tamamını almak zorundayım.
Ben İspanya'nın
İspanya'nın kısa vadede Osmanlı için aslında tam zamanı ha. Tam böyle saldırılabilecek bir alan.
İngiltere hedeflerinin arasında yok.
İngiltere biliyorsunuz şurayı kolay kolay savunamazlar ama arkadan vurmuyorlar.
Yok.
Güzel. Ben şuraları da açayım birazcık abi. Tamam, ben şu Ceneviz'e bir savaş ilan etmek istiyorum.
Şurada hiç askeri kalmadı bunun ama. Hadi. Koyduk çocuğu. Oradan. Bak 3 ülkeye de farklı zamanlarda savaş ilan edip çok güzel yerlerden topraklar aldık. Karadeniz'e hakim olamasak da yani 3 aşağı 5 yukarı Karadeniz artık bir Nogay koyduk çocuğu. Çevirebileceğiz. Bak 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 laflara bak. Sizi şöyle geriye doğru çekeyim ben dostlarım. Kırım Hanlığı oldukça iyi konumda şu anda. Kırım'a bir savaş patlatırsak başımıza herhangi bir şey gelir mi bilmiyorum ama imkanları zorlamaya çalışacağım. Çok fazla asimile isteyen yer var. 406 askere çek. 10.000 askeri buraya çek. Güzel. Geniş açıyla bakalım. Güzel ilerledik bence. Şuradaki Çerkez'de kaldı. Dediğim gibi Kafkasya üzerine ilerlemek aslında ilk hedeflerimden birisi değildi ama muhtemel hedeflerimizin arasındaydı. Biz de zaten netekim onu gerçekleştirmiş olduk. Moskova Knezi ile ilişkileri ilerletiyorum. Etrafla da ilerletiyorum. Sağlam sağlam ilerliyoruz. Bastığımız yerin kıymetini bileceğiz. Evet dostlar, bir bölümün, daha doğrusu ilk bölümün sonuna geldik. Umarım seri hoşunuza gider. İlk bölüm beğenmişsinizdir. Eğer video ve seri hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup ailemize katılabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.